Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Açılışı tam yapamamış olabilirim ama siz umursamayın. Şimdi en son yirmi yediyi yapıyorduk. yirmi yediden otuz yediye kadar yapacağız. Burada değil, pardon. yirmi beşe bir bakalım. Ha, evet, buradaydık. Tamam. En son burada kalmıştık. Ben böyle yaptım. Burada ölmüştüm. Hop, basit. Şimdi buradan buraya geçiyoruz ve dünyanın en kolay şeyiydi. Ya çıksana. Ne yapacağım? Ben buraya koyacağım. E, bu geri mi düzeliyor? Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğim? Aklıma bir fikir var. Şimdi ben şurayı şuraya kadar götüreyim. Şimdi bak şunu şöyle bassam. Tam oluyor.
Aha, anladım. Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Dur dur dur. Arkadaşlar şimdi bakın buradan ittiriyorsunuz. Sonrasında buraya kadar koşuyorsunuz. Sonra buradan önden açıyorsunuz. O gidiyor. Ve size burayı açıyor. Ve bitti. yirmi beşten başladık. otuz beşte biter. Devam ediyoruz. Ee, heh, oyun devamı geldi. Minecraft videosunu ben şu an nasıl çekeceğimi düşünüyorum. Yani kısa video olarak var YouTube. Hayır. Hayır, hayır. Dur, dur, dur. Kaybediyorum. Yani YouTube'dan mı çeksem ben e, arkadaşlar şimdi bir tane böyle bir video ka yani bir, e, tam bilmiyorum, tarihi veremem. Yani bir gün video çekeceğim, bir gün YouTube'dan video çekerim. Ben şu an bir uygulama kullanıyorum. Uygulamanın adını bir videomda söylerim. Heh, bak bahsettiğim ev noktası burası. Kaç tane gelecek bundan? Anladım da beceremiyorum. Tekrar tekrar tekrar. Hadi. üç, iki. Bastım. Devam ki. Hop. Buradan buraya. Tam galiba yirmi yedideyiz. Hop buradan şuraya. Güzel. Şimdi gel koş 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 koş. Heh. Şimdi buradan buraya. E, nasıl yapacağım? Ben daha yeni anladım. Bunun içinden geçemiyoruz zannetmiştim ben.
Tam buradan buraya oldu, atla ve biter.
İşin devam düdüğünü.
Devam ediyoruz. Hadi oyun. Şimdi biz yirmi beşte başladık. otuz beşte biter. Biter. Hop şimdi buradan buraya. Ya ama ben onu kesmem gerekiyordu. Tam buradan buraya. Bak üç, iki, valla. Nerede yardımcı olacak ki? Tamam. Görürsünüz oğlum siz. Kullanarak veya kullanmayarak da geçerim ki ben. Bir saniye ben buraya geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar topu durduramadım. Şimdi diğer bölüme geçtim. Hadi koş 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 koş. Dur ben bunu böyle böyle git. Tamam. Hayır hayır. Ha, anladım galiba. Şimdi buradan bekleyin bir saniye. Ben bunu böyle azıcık ittireceğim. Sonrasında tepesine çıkacağım. Buradan buraya geleceğim. Buradan buraya. Sonrasında hadi gel gel gel. Ve güzel bir şekilde tam yerine oturdu. Ve hop şuradan şunu gel. Buradan buraya. Ya bir saniye. Devam ediyoruz. Buradan niye devam ediyoruz?